Gelecek istasyon Kazlıçeşme. Next station, Kazlıçeşme.
bin yedi yüz altmış dört yılında üçüncü Mustafa tarafından yaptırılan Büyük Yeni Han'ın Çakmakçılar Sokağı'ndaki kapısından giriş yapıyoruz. Han, Mimar Mehmet Tahir Ağa tarafından dört bin yedi yüz elli metrekarelik alana planı düzgün olmayan bir dikdörtgen şeklinde yapılmış. Üç katlı binanın her katında ayrı giriş bulunuyor. Bunlar Çarkçılar ve Sandalyeciler Sokağı.
İlk olarak sarayın harem dairesine bağlı konuk ağırlamak üzere inşa edilmiş. Daha sonra devrin bankerlerinin işlerini görmek için de kullanılan yapı bir dönemde işgal kuvvetlerinin merkezi olarak kullanılmış. Aynı zamanda ticaret sicil kayıtlarına göre emekli sandığına bağlı olan fakat günümüzde bulunmayan memurlara borç veren kuruluş emekli sandığı da ilk olarak burada açılmış. Daha sonra Bankalar Caddesi'ndeki hanların yapımıyla buradan ayrılmışlar. Handa şu an iki yüz yirmi oda bulunuyor. Alt katlarda bugün eşarp, şal, havlu gibi tekstil ürünleri bulunsa da üst katlarda gümüşçüler bulunuyor. Hana geldiğinizde görmeniz gerekenlerden biri Sandalyeciler Sokağı'nın köşesinde yukarıya yerleştirilmiş olan kuşevidir. Kuşevinin üzerinde bir kitabe bulunmakta ve kitabede Maşallah Senefi bin yüz yetmiş yedi yazmaktadır. Tabii tüm bunların yanında hanın bu kadar popülerleşmesi filmlerin ve reklamların aranan mekanı olmasıdır. Kurtlar Vadisi Pusu'yu, Ramo'yu, Şubat'ı, binlerce reklam filmi bir kenara, efsane olan Ezel dizisi yani Ramiz Dayı'yı bu han konuk etmiştir. Buraya geldiğinizde mutlaka hanın atmosferine karşı bir Türk kahvesi içmelisiniz. Şimdi burayı uzun yıllar esnaflık yapmış Metin Usta'dan dinleyelim.
Şimdi biz merak ettiğimiz şu, e, burası çok popüler bir han. Birçok insan buraya geliyor, yurt dışından ve yurt içinden. Şu aralarda çok fenomen, buralarda bir sürü Reels ve e, fotoğraflar çekiliyor. Bizim merak ettiğimiz burada ne oluyor? Bu handa neler dönüyor? Zanaatkârlar var, sanatçılar var, esnaf var. Burada neler yapılıyor? Bunu merak ediyoruz.
Burada e, ilk önce e, şeyinden bahsedeyim, yapılışından. Üç, Padişah üçüncü Mustafa tarafından yaptırılmıştır burası. Topkapı Sarayı'nın e, artan konuklarını burada ağırlamak için yapılmıştır. Bu amaçla yapılmıştır. Ondan sonra e, bir dönem öyle kullanıldıktan sonra burada e, bankerler, bir süre bankerler burada iş yapmış, çalışmış. Ondan sonra işgal döneminde işgal kuvvetleri burada bir süre kalmış. Ondan sonra dokumacılar burada çalışmış. Dokuma makinaları, dokuma makinaları çalışmış. Dokuma makinalarından sonra gümüşçüler, iz gümüşçüler işte buraya geldi. Şimdi yavaş yavaş da kuyumcular gelmeye başladı.
Burada filmcilerin bir nevi stüdyosu gibi kullanılıyor da burada. Birçok filmler çevrildi. Diyelim ki ilk film çevrilen
En popüler Ezel. Biz Ezel'i burada biliyoruz.
Ezel'den önce de vardı.
Evet.
Salkım Hanım'ın Taneleri.
Hmm.
Ondan sonra Ezel.
Şubat biliyorum.
Ondan
Şubat'ı burada çektiler.
evet.
Ramo'yu burada çektiler.
Evet, birçok filmler burada çevrildi, çekildi burada.
Evet.
En son e, Okan Bayülgen buradaydı.
Hı hı.
O bir reklam filmi herhalde çevirdi, çekti. Ee, şimdilik böyle gidiyor, geliyorlar. Ee, yabancılar da tabii buraya geliyor. Ee, anlatacağım bunlar başka.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Biz size geldik.
Vallahi anlatabildiysek tabii.
<laughs> Yok, ağzınıza sağlık. Teşekkürler.
Tamam kızım.
Çok sağ olun.
Evet. Gümüş ham maddesi. Gümüşün ham maddesi böyle bir şeydir.
Hı hı.
Etibank üretiyor Türkiye'de. Bu potadır. Bunun içinde erir. Yani aynı potada eriyoruz atasözü var ya.
Hı hı.
İşte potada erime dedikleri budur.
Burada eriyor, daha sonra kalıplara gidip ürün mü oluşuyor?
Evet. Anlatıyorum. Şimdi bu eridikten sonra böyle levha haline gelir. Burada gördüğünüz levhalar var ya.
Hı hı.
Bak levhalar haline gelir. Levha olur. Bir nevi bu bizim kumaşımız olmuş oluyor. Hani terzinin kumaşı olur ya. Bu da bizim kumaşımızdır. Ondan sonra ne yapıyoruz? Burada mastarlarımız vardır. Şurada gördüğünüz mastarlarımız vardır. Bu mastarları üzerine koyaraktan kesiyoruz. Mastarı koyuyoruz, kesiyoruz. Kestikten sonra burada çekiçle örse form veriyoruz bunlara. İstediğimiz formları veriyoruz.
Ondan sonra da şöyle bir mal çıkıyor ortaya diyeceksin.
Şimdi örneğin diyelim ki orada form veriyoruz. Şekil veriyoruz.
Dur çek, dur çek.
Çekişlerle. Ha. Olur. Orayı.
Böyle tık tık yapıyorum.
Yani olabilir.
Ulan ben onu başardım.
Burası işte bitmiş ürünlerimiz burada. Burada gördüğünüz gibi.
En son aksesuarları gelecek dediğiniz ürün daha sonra cila bitiş mi oluyor?
Tabii evet, cila olacak.
Daha sonra buna dönüyor.
Evet. Eğer desen işlenecekse desen işlenecek.
Hı hı.
Yok sade olursa sade olan desen gerekmeyecekse cila olup buraya gelecek. Ama e, kakma olacaksa kakmacıya da gidecek.
Hı.
Bak şu mesela bu, bu desen kakma işlemi işte şurada. Gördüğünüz bu. Bu kakma.
Hı, çok güzel.
Bu evet şu, şu desen, bu, bu döküm.
Şuna katma diyoruz galiba.
Bunlar döküm aksesuarı. Bu bunun şey takımı. Öyle bir şey.
Evet, çok şık.
Hı. Gördüğünüz evet. Evet. Orada buna ajur deniliyor. Şu dantel gibi olanı ajur.
Bu da az önce dövdüğünüze benziyor.
Evet. Bu zaten evet onun değişiği. Bu işte şeydir. Şu ajur. Bunlar tabi ee, nasıl yapılıyor diyelim. Şunu anlatsam.
Hı hı.
Bu çelik kalemleri vardır. iki yüz tane, üç yüz tane yakın çelik kalemleri vardır. Farklı farklı. Ziftin üstüne koyuyor. Ressam gibi çiziyor. Çizdikten sonra kabartıyor.
Hı hı.
Ters çevirip bu sefer üstten şekil veriyor.
Bu aynalarda gördüğümüz modeller de buna benziyor. Aslında aynı mantıkla yapılıyor gibi.
Evet. Onun gibi evet. Bu ise bu bu gene çiziliyor. Tek tek böyle çiziliyor kalemle. Gene dediğim gibi ressam gibi çiziliyor bu. Çizildikten sonra testere ile kesiliyor. Şekil veriliyor. Testere ile bu havası meydana getiriliyor. Buna ajur deniliyor. Tabii ben burada basit anlatıyorum ama bunlar ee, yani çok zor işler ve yıllar yıllarını verip ondan, ondan sonra öğrenebiliyor.
Hı hı.
Yani bir üniversite dört sene gidiyor ama buna dört sene, bunun okuluna dört sene giderek usta olamıyor. Evet, bu, bu da tabii şey
Şimdi biz orada gümüşü e, böyle kumaş dediniz ya, bizim kumaşımız. O halde gördük. Bunu nasıl şekil verdiniz? Bayağı kalın bu mesela.
Heh, bu, bu dökümdür, bu, bu kalıptır. Bunu bu çekiçle bu şekli veriyoruz.
Hmm, tamam anladım.
Bu çekiç. Kanatlarını takıyoruz, çiçeklerini veriyoruz.
Hı hı,
Ee, şeylerini biz yapıyoruz tabii. Ondan sonraki işlemlerini biz yapıyoruz. Ama bu önce bir kalıp yapılıyor. O kalıp ondan sonra dökümle çıkıyor.
hı hı, anladım.
Evet, burası böyle. E bu arı, arı koyduk. Yani işte bal, reçel gibi camı var içinde.
Hı hı,
Peteklerini yaptık. Yani o hayal olsun diye kaşık yeri var. Da kaşık da tabii.
hı hı.
<clears throat> Reçel ve benzeri şeyler alınıyor buradan.
Evet, gayet güzel. Bunun rengini nasıl veriyordunuz?
Bu minedir.
Hı hı.
Mine. Mine yani bu yüzüklere, küpelere yapılan sıcak mine.
Rengi veren.
Evet, mine, mine yapılıyor bildiğimiz.
Aynen. Tamam.
Kuyumcuların kullandığı mine. Bunlar böyle. Bal peteği havasını yaratmak için. <coughs> Papa Cumhur geldiğinde o zaman başbakandı.
Hı hı.
Papa on altı Benedikt. Recep Tayyip Erdoğan.
Bu ürün buradan çıktı. Bu atölyeden çıktı.
Tabii bu ürün bizim ürünümüz. Tabii bak şurada görüyorsunuz. Bu yan, yan yatmışlar.
Hı hı. Görünüyor, evet.
Hı. Ondan sonra şurada gene bizim ürünümüz var. Uygur Halk Cumhuriyeti'ni ziyaret ederken bak kutunun içinde. Şu bizim ürünümüz, bak bu Trump'ın kızı Ivan.
Hı hı.
Bu müşterimiz Amerika'da şey açarken bu ürün bizim.
Maalesef.
Temiz ürün. Ondan sonra var işte böyle ne bileyim. Aa, bu şey Azerbaycan Genelkurmay Başkanı'na şey altın plaket yaptırdılar biz. Kendi resmi.
Hı hı.
Bu gene şey.
Şöyle kalsın şu boş. Şöyle gözünüzün önünde. Evet. Olur. Tamamdır. Yılmaz abi. He? Kahveyi iki kaynattık. Önce bir köpüklü dökün. Tam taşmadan ikinci köpürtün.
Buradaki işlem, gümüş plaklar metalde esnemeyi önleyen zifte ısıl işlemle yapıştırılıyor. Çok sayıda ve çeşitli şekillerde uçları olan çelik kalemlere defalarca vurularak metal levhanın yüzeyi kabartma desenlerle süsleniyor. Kakma sanatında en önemli unsur tasarımdır. Detaylıca tasarım gerçekleştirilir. Sonra astarın çekilmesi, dövü, sıvama teknikleri kullanılır. Form vermek için de kakma işlemi, desenler, kabartma teknikleri devreye girer. Desen ve kakma işlemi bittikten sonra işin sade kısmına geçilir. Kaynak kesiminde parçalara bölünen ürünlerin birleştirilmesi işlemi yapılır. Sade işleminden sonra ürün tamamlanır.